Rakibimizin e, bulunduğu konumdan dolayı e, zor bir maç olacağını düşünüyordum. Zaten ligin ikinci yarısındaki bütün maçlar zor oluyor. Sizin de takdirinizdir. Rakip geçen hafta üç eksikle, üç eksik kaldı. E, buraya bugün üç eksikle geldi. Ama yine kim oynarsa oynasın rakibimiz on bir kişi. Koştuğu, mücadele ettiği sürece sahada on bir on bir zor bir maç geçiyor. Ama hocamın da dediği gibi yani özgüvenimiz çok yüksek olduğu için, çok iyi bir takım olduğumuzu bildiğimiz için maçı bir şekilde alacağımızı zaten biliyorduk. Bence kolay geçtiğini düşünüyorum. Rakibin bir iki serseri pozisyonu vardı evet ama ya sonucunda çok rahat geçtiğini düşünüyorum. Daha da farklı da olabilirdi. <clears throat> Kendi adıma ilk golümü attım bu sezon. Her sene bir tane nasip oluyor. Rabbime şükürler olsun. Rabbim nasip etti bugün. Şampiyon olalım. E, gol o bu çok önemli değil. E, taraftarımızın olmaması kesinlikle e, bizi üzüyor. Yani şöyle üzüyor. Onları beşinci yılım bu sene. Yani ilk defa belki böyle bir atmosfer yaşadım cezalar haricinde. Bu statta daha da kötü oluyor bence. Her zaman yanımızda olduklarını biliyoruz. Kalplerinin bizimle olduklarını biliyoruz. Ama onları orada görmemek kesinlikle üzücü. E, bu maç galibiyet onlara armağan olsun. E, onları mutlu etsin inşallah. Şampiyonluğu hep beraber Fethiye'de kutlamayı Rabbim nasip etsin.
Mesut, benim bir sorum olacak. beş yıldır fedakarca mücadele ediyorsun. Taraftar da seni çok seviyor. Az önce dediğin gibi senede bir gol atıyorsun, sağlam atıyorsun. İnşallah gollerin bundan sonra iki üç olur mu?
Yani e, elimden geleni yapıyorum bunun için. E, oyun sistemim, yani kendi oyun şeyim e, golle çok yakın olmadığı için hani çok da bu konu beni çok üzmüyor ama tabii ki de gol atmak, Kocaelispor'da gol atmak herkesi mutlu eder. Bir tane atayım çok mutlu etsin yeterli diye düşünüyorum. Tabii ki fazlası da olursa mutsuz olmam, üzülmem. Öyle.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkürler. Ayhan abi, mikrofonu biraz verir misin?
Benim var ya. Büyük buluşma gerçekleşiyor. Büyük buluşma gerçekleşiyor.
Arkadaşlar benim değil, ben hepinizin adına ben şey bir şey yaptım.
Tamam, tamam ya. Tamam.
Sorunca söyleyeyim. Yakup önce tebrikler galibiyetten dolayı.
Eyvallah abi.
Sezon başında Kocaelispor'a geldin. Gelmeden önce Kocaelispor tarihine hiç baktın mı? Bu takımda kimler oynamış? Kimler Türk futboluna damga vurmuş? Ben hangi takıma gidiyorum? Böyle bir araştırmaya girdim mi? Ve geldiğinden beri basınla hep aranda bir mesafe var.
Evet.
Yerel basınla diyelim. Ee, bunların e, bunlarla ilgili düşüncelerini
Ya mesafe demeyelim de abi, ben genel olarak ön- daha önce oynadığım camialarda da basınla bir mesafede kimseye bir art niyetim, kötü niyetim yok.
Genel olarak konuşmayı seven bir insan değilim. Buralara çıkınca da böyle heyecanlanıyorum. O yüzden sezon başından beri bir kere kampta yapmıştım Kartepe'de. Özgür Hoca gibi herhalde, tam hatırlamıyorum. Ondan hariç zaten bana birebir bir teklif gelmedi. Hani bir röportaj yapalım, konuşalım falan diye bir şey gelmedi. Maçlardan sonra birkaç kere geldi. Ben de hani öyle ben kesin gelmem, gelmek istemiyorum diye bir şey demedim. Başkası gitsin hocam dedim ya da işte yöneticiler geldiyse başkası çıksın abi dedim. Konular onun üzerine. Kocaelispor camiasına gelecek olursak ne kadar büyük bir camiaya geleceğimi biliyordum. Ama tabii daha önce oynayanları araştırmadım. Bir herkesin bildiği Taner abiyi biliyorum. Onun haricinde diğerlerini bilmiyorum.
Yakup, benim bir sorum olacak.
Bilmiyorum.
Ee, takıma kiralık geldin. Ee, şu anda e, attığın gollerle e, hem taraftarda hem e, camiada seviliyorsun. E, tabii ki şampiyonluk inşallah önümüzdeki hafta kesinleştikten sonra gelecek sezon yine Kocaelispor'da oynamayı düşünüyor musun? Bir de e, gol hedefine biraz e, yaklaşamadın sanki.
Evet abi, istediğim hedefe yaklaşamadım. Bu aralarda çok gol kaçırıyorum. İnşallah bir daha olmaz. Ee, ya nasıl geçen sene Çorum'da oynarken seneye Kocaelispor'da oynayacağım diye kendime bir hedef koymadım. Bu sene buraya geldim, emek verdim. Yani İnşallah seneye bu camia ikincilikte devam edecek. E, teklif gelirse kiralık oyuncuyum sonuçta. Sözleşmem bitiyor. Teklif gelirse de oturulur, tartışılır. Kalınacaksa kalınır.
Evet.
Şimdi Yakup, ben soruyu şunun için sordum. Yani e, bu kulüpte Türk futboluna damga vurmuş e, yüzlerce futbolcu var, onlarca futbolcu var. E, yıllardır yıldız futbolcularla biz çalışıyoruz. yirmi senedir ben Kocaelispor'u takip ediyorum. Her takımın bir yıldız futbolcusu vardır. Ama yıldız futbolcu kapris yapar diye bir şey yok. E, birkaç deplasman maçından sonra ben kendim teklif ettiğim halde sen galip geldiğimiz halde röportajları kabul etmedin.
Bana mı ettin birebir abi?
Evet.
Hatırlamıyorum abi.
Yani hocaya da birkaç sefer antrenmanda gelirken Yakup'u istiyor dediğimizde ya ben ya, anlıyorum.
Doğrudur. Bu seninle alakalı bir şey değil Selim abi. Benim kendi şahsımla alakalı. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Ben hani bu takımın yıldız futbolcusuyum falan öyle iddialara girmedim yani. Ben üçüncü ligin şu an sıradan <laughs> futbolcularından biriyim. Nasip ediyor, gol atıyorum. Gol atınca da ismim, ismim yükseliyor yani. Benlik bir şey değil bu yani. Bu takımın başka yıldızları var.
Biz seni de yıldız olarak görüyoruz, kabul ediyoruz ama şu anlama gelmez.
Allah razı olsun abi.
Yani biz hepimiz Türk'üz. Belli bir e, gelenek, göreneklerimiz var, aileden aldığımız terbiyeler var.
Hı hı.
E, bir yere gittiğimizde eğer birileri duruyorsa bir selamünaleyküm denir, bir günaydın denir. Ben sezon başından beri sizi takip ediyoruz. Hiçbir antrenmanda önümüze geçiyorsun, günaydın demek yok, selam vermek yok. Ya da yemekteyse önümüzden geçiyorsun, e, afiyet olsun demek yok.
Doğrudur abi.
Bu bizi üzüyor yani.
Doğrudur abi. Ya o siz de dediğim arkadaşlarım da bazen böyle önlerinden geçiyorum selam vermiyormuşum söylüyorlar.
Evet.
Sizle alakalı bir şey değil o. Kendi yapımla alakalı.
Ama sen Kocaelispor'u temsil ediyorsun.
Ama ama bana bak işte bir şey diyeceğim abi.
Sen Kocaelispor futbolcususun.
Mesela siz mesela böyle bir içinize atmışsınız atmışsınız.
Şurada üç dört beş hafta falan kaldı. Benim daha yeni haberim oluyor. Daha önce mesela uyarılar ya da hani bir kulağıma mesela bir çınlatsaydınız emin olun dikkat ederdim yani.
O zaman bu kalan beş haftada her hafta seni görmek istiyoruz.
Hem tamam.
Sezonu kurtaralım. Hem sahada konuşursun hem maçtan sonra.
İnşallah.
Hocam,
Gelirim, hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
pek teşekkürler. Çok fazla hocam bekletmeyelim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim
Teşekkürler.
İnşallah daha sonra.
abi.